Anne neredesin?
Tatlım çok acil bir işim çıktı. Onu halledip hemen seni görmeye geleceğim akşam eve.
Acil işin Kenan mı? Aldım ben cevabımı.
Hayır hayır Mira saçmalama, nereden çıkarıyorsun?
Anne! Bana yalan söyleme. O yüzden erken döndün değil mi? Sevgilini özlediğin için erken döndün.
Mira, İnanmıyorum, neler söylüyorsun?
Tamam. Tamam, bana nerede olduğunu söyle, yanına geleceğim o zaman.
Mira yeter.
Anne! Neredesin diyorum. Neredesin? Delirtme beni. Çabuk nerede olduğunu söyle. Yalan söyleme sakın çünkü biliyorum. Kenan'ın yanına gidiyorsun değil mi? Arabayı da sen kullanıyorsun.
Bir tanem akşam eve geldiğimde sana her şeyi anlatacağım. Lütfen bana güven, uzun uzun konuşacağız.
Allah kahretsin! Allah kahretsin sizi! Allah kahretsin!
Ya ağlama ya.
Gördün mü her şeyi? Tanıştın mı ailemle? Babamla yeni tanıştım.
Ağlama, tamam.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Kim doğru, kim yanlış, kim gerçek, kim yalan.
Merhaba. Mira ben.
Öyle mi?
Merhaba. Mira ben. Aslında bir hırsızın kızıyım.
Orkun çok kötü.
Al şunu. Kalsın.
Ağlama. Mira ağlama lütfen. Nasıl olur böyle bir şey?
Ne yapıyorsun Orkun?
Geçti anneciğim. Geçti canım. Geçti gel. Tamam. Tamam anneciğim geçti. Bak geçti. Geçti. Bak hiçbir şey kalmadı geçti.
Uğraşma benimle Kenan. Sen git Sude Hanım'la hallet derdini. Pis ilişkinize beni alet etmeyin.
Senin suçun değildi ki. Senin suçun değildi. Senin suçun değildi. Senin suçun değildi.
Bırak! Bırak beni! Bırak! Defol git buradan! Her şey senin yüzünden oldu, defol! Defol, rahat bırak beni! Her şey senin yüzünden oldu, git buradan! Git! Dokunma bana! Git! Her şey senin yüzünden oldu! Git! Her şey senin yüzünden oldu!
Bırak şu telefonu.
Karışma baba.
Sırası değil.
Yaman'la konuşmam lazım.
Sonra.
Hayır, sonrası yok. Ben Yaman'ın abisini vurdum. Belki de öldürdüm.
Hayır, Kenan hayatta.
Bırak. Yaman'ın yanında olmalıyım ben.
Olmaz.
Ya! Onu tek başına bıraktın.
Hasan'la Giray yanında.
Daha kötü ya. Benim Yaman'ı görmem lazım. Bırak.
Hayır.
Engel olma. Yaman'a her şeyi anlatacağım. Onun yanında olmam lazım.
Yaman senin söyleyeceğin her şeyi biliyor zaten. Orkun da anlattı ya işte. Abisinin psikolojisi bozukmuş. İçkiliymiş. Annenden önce şantiyede ona da saldırmış. Yetişmesen anneni öldürecekmiş. Kızım sen buna mecbur kaldın. Bilerek yapmadın.
Ne fark eder?
Lütfen mantıklı düşün kızım. Adını bu olaya karıştıramayız. Hem Yaman da öyle istemiş. O yüzden seni yanından göndermiş. Ona güvenmen lazım. Bu olayın üstü bir şekilde kapanacak. Yaman bu olayı bir şekilde halledecek.
Nasıl halledecek ya? Ben mi yaptım diyecek?
Kimseye bir şey olmayacak.
Sana inanmıyorum. Yaman'ı görmem lazım benim.
İzin vermem.
Bırak!
Olmaz! Önce sakinleşeceksin.
Hayır, her şeyi anlatacağım işte. Her şeyi anlatacağım.
Senin alnına sürülen leke silinmez.
Benim zaten alnıma sürülmüş bir leke var.
Mira.
Anne!
Mira!
Anne! Senden nefret ediyorum, anlıyor musun beni? Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin ya. Hayatımı mahvettin. Senden nefret ediyorum. Senin kızın olduğum için utanıyorum. Lanet olsun. Utanıyorum. Hayatımı mahvettin. Hayatımızı paramparça ettin, anlıyor musun? Senden nefret ediyorum. Ben katil oldum, anlıyor musun? Senin yüzünden katil oldum.
Faruk!
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Çık hayatımdan. Defol. İstediğiniz kadar saklayın. İstediğiniz kadar suçu başkasının üstüne atın. Ben katil oldum. Ben senin yüzünden katil oldum, anlıyor musun? Senden nefret ediyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çık.
Sedef.
Defol git. Defol. Çık.
Mira mı vurdu?
Allah kahretsin. Katil oldum.
Peki Yaman ne olacak?
Umurumda bile değil. Bundan daha fazla rezil olamazsın ki ya zaten.
Mira, sınırlarını zorlama.
Bugün hesaplaşma günü. Sırada sen varsın. İçimi dökeceğim. Sonra da seni tamamen hayatımdan çıkartacağım.
Bak öfkeni anlıyorum.
Sen bizi hak etmiyorsun. Senden utanıyorum. Başkalarına yaslanarak yaşadığın için. Sen kendi ağzınla söylemiştin ben balık tutmaktan değil, yemekten keyif alırım diye. Bir asalak gibi yaşadığın için utanıyorum senden ya. Birilerinin sırtında olmaya mecbursun çünkü sen. Ama kimseyi kendini olduğun gibi sevdiremiyorsun. Sevdiremezsin de. Çünkü insanları kendini mecbur bırakmak için karnında bir bebeğin olması lazım sürekli.
Mira, Mira iyi misin? Mira
Bırak!
Babamla evlendiğinde de ben vardım karnında. Şimdi daha iyi anlıyorum. Ben de bir projeydim senin için. Tuzağının bir parçası. Ama bu sefer olmadı Asude Hanım. Hesapların tutmadı. Ava giderken avlandın. Şimdi ne yapacaksın? Ya bebek Kenan'dansa? Ne yapacaksın?
Mira, lütfen.
Bir yolunu bulup kurtulacak mısın? Keşke benden de kurtulsaydın. Babam, Beren sana mahkum olmasalardı. Bu benim son görüşün.
Ya ben çok canım yanıyor artık. Yoruldum düşmekten.
İkimizin de yarası aynı Mira. Ama yenilmedik, yenilmeyeceğiz. Benden kaçma. Birbirimize sığınalım.
Yaman kim bilir benim yüzümden ne haldedir şimdi.
Aa, kızıyorum ama. Sen ne yapabilirdin ki Mira, lütfen?
Ta en başından. İlk mesajı aldığım anda gidip Tan'ı ziyaret edebilirdim hastaneye. Yüz yüze görüşmek için fırsat yaratabilirdim. Keşke korkmasaydım da yapsaydım. O zaman böyle olmazdı.
Daha Tan hastanedeyken o zamandan bilmem lazımdı böyle olacağını.
Sen nereden bilebilirdin ki? Saçmalama.
O bana ulaşmanın bir yolunu buldu ama. Ben de bulabilirdim. Arayabilirdim, mektup yazabilirdim. Sakinleştirebilirdim. Ama yapmadım. Hiçbir şey yapmadım!
Miracığım.
Hiçbir şey!
Miracığım sakin ol.
Burada da oturmuş şimdi. Yaman'ın ölüm haberinin gelmesini bekliyorum.
Mira sakin ol.
Sadece bekliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam tamam.
Hiçbir şey. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Benim yüzümden Yaman ölecek. Ne yapacağım? Allah beni kahretsin! Allah beni kahretsin! Benim yüzümden ölecek!
Mira. Tamam, tamam.
Allah beni kahretsin!
Ben demiştim sana gelmeyeyim diye. Şimdi daha beter siniri bozulacak. Mira çok geçmiş olsun. Bir an önce bulunmasını diliyorum.
Tamam tamam sonra. Ne oldu? Buldunuz mu?
Hayır. Ama artık Yaman'ın hangi arabayla kaçırıldığını biliyoruz.
Evet memur bey. Evet memur bey. Altınkoy sahilindeler. Evet çok acil bir ekip gö- gönderin lütfen. Çok acil lütfen, ölüm kalım meselesi.
Ya abla saçmalama, nereye gideceksin? Bırakın diyorum. Lütfen sakin ol. Polislere de haber verildi.
Ya Mira.
Bırak. Mira. Bırak. Tamam bırak.
Sakin sakin duracaksan bırakın.
Tamam. Tamam dedim.
Söz mü?
Söz!
Polisler geliyor. Sahil güvenlikte yoldaymış.
Kim vazgeçilmeden sevilmek istemez ki?
Yaman'a ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım henüz. Seni bekliyoruz. Hadi gel.
Tamam.
Yalnız eğer şu yanındakileri uzaklaştırmazsan onu burada şimdi öldürürüm. Seni beklemeden.
Yaman!
Ne oluyor?
Görünürde bir şey yok.
Afiyet olsun.
Yaman iyi Mira. Seni bekliyoruz. Hadi gel.
Tamam, tamam söz veriyorum yalvarırım bir şey yapma, ben geliyorum ne olur. Tek başıma gitmezsem öldürecek Yaman'ı.
Ya abla gitme ne olursun.
Hayır asla izin vermem.
Birlikte gidelim.
Hayır gitmem lazım, anlamıyor musunuz? Tek başıma gitmezsem öldürecek.
Hayır gidemezsin.
Mira.
Ya bırak.
Mira ya ikinize de bir şey yok.
Ya bana engel olamazsınız.
Hayır izin vermiyorum.
Mira ama çok tehlikeli. Ya niye anlamıyorsunuz? Tek gitmezsem öldürecek diyorum.
Mira.
Hayır asla izin vermem.
Ya bırak tamam.
Mira ya ikinize de bir şey yaparsa?
Ya bırak.
Mira polisleri bekleyelim.
Bak evet Selim de yolda. Babam da geliyor. Çöz şunu.
Hayır asla.
Sen çözmezsen ben çözerim. Çöz şunu.
Hiçbir yere gidemezsin.
Hani karışma sen. Ya abla saçmalama, sen mi kurtaracaksın Yaman'ı?
Delilik bu yaptın.
Ya tamam. Ya anlamıyor musunuz ya? Öldürecek diyorum. O ölürse beni de öldürün. Bırak.
Herkese rağmen bana geliyor. Şimdi istediğin kadar bağır. Nasıl olsa Mira geliyor.
Seni öldüreceğim lan, seni ellerimle geberteceğim. Eğer ona zarar verirsen seni lime lime edeceğim lan. Mira! Gelme Mira, gelme!
Yaman.
Efendim?
Kenan bir şey yap, Mira gidiyor.
Sakın ona zarar verme, sakın.
Sence aşk nasıl bir şey? Mesela sen Mira'yı nasıl seviyorsun? Onun için ölebilir misin?
Ona bir şey yapma.
Ben ölebilirim. Öldürebilirim de.
Beni öldür, ona bir şey yapma lan!
Önce kavuşacağız.
Yalvarırım Mira buraya gelmesin. Ne olur ne istiyorsan bana yap, ona zarar verme. Verme ona zarar.
Onu benden daha çok seviyormuş gibi davranma.
Benden daha çok seviyorsan ona zarar verme lan.
Onu kimse benden daha çok sevemez. Onu sen de benden daha çok sevemezsin. Onu benden daha çok sevemezsin. Sevemezsin.
Abla ne olursun gitme.
Hayır bırakmam.
Ben de seninle geleyim.
Ben de seninle geleyim.
Hayır olmaz.
Ya hiç olmazsa botun içine saklanalım.
Olmaz, izliyor bizi, görüyor. Mira gitme. Bak sahil güvenlikte geliyor.
Ya tamam bak polisler de gelecek lütfen. Ne olur gitmeme izin verin yalvarırım, engel olmayın.
Hayır, izin vermem.
Anne bırak. Anne lütfen. Allah aşkına bırak gideyim ne olur.
Bırakmam.
Selim neredesiniz?
Anne ne olursun lütfen yalvarırım gideyim bırak lütfen. Bırak. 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 Çöz.
Mira. Mira.
Abla ne olur.
Mira. Gitme Mira.
Abla.
Mira.
İzmir'e gidiyormuşsun. Hayırlı olsun.
E aşk olsun Eylül ama ha.
Ya ben biliyor sandım, ne bileyim ağzımdan kaçtı. Ya burada kimin söylediği mi önemli şu anda? Bana söylemeyecek miydin?
İzmir'e gidiyorum ve okulu değiştiriyorum.
Ve söylemeyecektin bunu bana.
Mira yeter! Yeter! Yeter!
Yaman.
Ya bir gelmeyin peşimden be!
Yaman lütfen ya.
Yaman.
Yaman. Yaman gerçekten çok özür dilerim vallahi.
Ya bir susun ya, bir rahat bırakın insanı be!
Şimdi nereye gidiyorsun ya? Şimdi nereye?
Konuşmak mı istiyorsun? Nerede araban? Yürü gidelim, sakin sakin konuşalım.
Ya bu çocuk oyuncağı değildi Eylül. Sana sırrıma emanet etmiştim. Ya o kadar çok kendinle meşgulsün ki senin için başka hiçbir şeyin önemi yok.
Bunu bana mı söylüyorsun ya? Sen mi söylüyorsun bunu bana? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ya. Ben gideceğim döneceğim derken sen komple buradan gitmeye mi çalışıyorsun?
Şu an şu an demiyor muydun? Ben de şu an bunu söylemek istemedim. Şu an böyle kavga etmek istemedim seninle. Sen uçağa binene kadar başka bir şey düşünmek istemedim.
Yalancısın. Düzenbazsın sen. Beni üç kağıda getirmeye çalışıyorsun. Bu tek başına alabileceğim bir karar değil ki. Bu ikimizin alabileceği bir karar.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Olmaz! Olmaz! Bitmesi lazım, bitmeli. Bırak yakamı da artık gideyim be.